Dur Leyla bak şimdi. İstiklal Marşı! İstiklal Marşı! Kalkın! Savaş ve şafaklardan yüceler çalacak. Şömeden yurdumu üstünde tüteler çalacak. O benim diyor benim. Milletimin diyecek.
O benim, o benim milletimin yıldızıdır kardeş.
Şapka! O benim milletimin yıldızı var.
Birinci belli oldu. <laughs>
Şapka!
O benimdir, o benim.
Baba. O benim diyor benim. Şap!
Milletimindir ancak.
Milletimin diyor ancak. Şapka kudan o şeyleri. Ey naşlı ya. Kayan odama.
Irkıma.
Hırkıma bilgi. Ne bu şiddetli ceyhan. Çamur maçta kıyan kanlanmış oya hayal. Hakkını hakka kakan. Milletimin istiklal.
Milletimin. Milletimin kız.
Kız annene bak.
Milletimin istiklal.
Bak anne bir söylesin.
Milletimin istiklal.
Anne oku bakayım.
Ben okudum onlara.
<laughs>
Milletimin istiklal.
Bunların sınıftaki videosunu bana da at da bir bakayım ya. YouTube'a yüklerim.
Gökçem su dökme. Vereyim ben sana.